Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya sadaka ashab Resulullah. Meded ya meşahih ve destur. Maşallah fazla Şeyh Muhammed Adil Hakkani meded tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bugün mübarek on Muharrem Aşure günü mübarek gündür. Allah Azze ve Celle mübarek günlerden birisini bu günü gecesinden günü yani günü daha faziletlidir bunu da. Onun için e, mübarek olsun. Çoğu peygamberler, e, salihler, evliyalar filan bugün de yüksek mertebelere ulaştılar. Bir de e, onların çilelerinin kurtuluş günü oldu. Onların Adem Aleyhisselam'dan başlayıp da <coughs> İsa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz hepsinin bugünü Aşure günü onlar için özel Allah Azze ve Celle şey yapmış. Hepsine Adem Aleyhisselam'ın tevbesi kabul olmuş. İdris Aleyhisselam'ın gökyüzüne çıkması gene aynı şekilde Nuh Aleyhisselam'ın tufandan kurtulup gemisi yere değmesi, Musa Aleyhisselam'ın Firavundan kurtulması, Yunus Aleyhisselam balığın balığın içinden çıkıp kurtulması, yani böyle bu İsa Aleyhisselam doğumu, gökyüzüne çıkması hepsi bugün de oldu. Daha başka peygamberlerin de Allah Azze ve Celle bu günü o gün tayin etmiş ki mübarek bir gündür. Bu bereketlidir. Onun için bugün de hem yıkanmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, bu bir sene hastalık, ciddi bir hastalık olmaz diyor. Göz için sürme, sadaka vermek, ailesine bakmak, onlar da hep bereket olur seneye kadar. Onları inşallah zaten bir, çoğu insan biliyor. Onlar gene de tekrarlamakta fayda var.
Onları yapmak inşallah bereketli bir sene geçer. Bugün de bir de e, Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadet günüdür. O da büyük bir fazilettir. Onlar şehit olmak e, en yüksek mertebelerden biridir. Şey, Allah Azze ve Celle katında şehidin mertebesi onun verilen şey, şehit olunca diyor Peygamber Efendimiz, e, şehit ister ki ahirete giden insan kimse dünyaya dönmek istemezdir. E, şehitten başka şehit ister ki gene döneyim, gene şehit olayım, gene döneyim, gene şehit olayım diye. O kadar büyük bir mertebe var. Çünkü şehit olduğu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilk kan aktığı vakit bütün günahları affolmuş olur. Yani ilk bu birinci şey, en büyük şey şehidin mertebesi. İkincisi cennette yerini görür. Üçüncüsü yetmiş iki tane huriyen evlenir, hurilerle. Sonra yetmiş insana şefaat eder. Yani cehennemlik olan insanlara şefaat eder. Taç giydirir. O bir üstündeki bir mücevher dünyadan daha kıymetlidir. Ondan sonra şehidin e, e, kabir azabı yoktur, kabir suali yoktur. E, kıyamette o da e, so, soru suali yoktur. Bir de e, şehidin e, acısı yoktur. Yani bir sinek ısırması gibi diyor şehit. Onun için Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yanındakiler ondan şehadetleri ümmete de ümmetin ümmetin günah yani ümmetin de onlara örnek olmuş oluyorlar ki Ehl-i Beyt'te gene şehadete kavuştular. Onların mertebeleri daha çok olur, daha yükselir. Allah onların şefaatine nail olur. Biz bir normal şehit bir yetmiş kişiyle şey yaparsa, şefaat ederse onlar binlerce, milyonlarca insana şefaat eder. Allah onların şefaatine nail etsin bizi de. Onların makamları, mertebeleri yükselsin. Onlara e, e, Bağırmak, e, dövünmek bir fayda değil. Onlar yerine onlara okuyup hem onlara fayda olur, onların onlardan biz faydalanırız. Onların Allah Azze ve Celle faydalanmış. Onların bizim okumamızdan bir şey olmaz tabii de. Ama gene de onların faziletine bizler de nail olur. Çünkü onların mertebeleri yüksek. Onlara e, e, okumak, onlar için hayır hasenat yapmak e, Müslümanın yapacağı şeylerdir. E, öteki türlü lüzumsuz şeylere gerekmez. Bu nasihattır. Hakkı söylemek lazım. Kimseden çekinmeye, şey yapma, korkmaya gerek yok. Ee, hiçbir zaman e, Ehl-i Beyt bağırıp çağırıp kendilerini vurup dövmediler. Hepsi vakar insanıydı. Şehit olunca onun şehadetine e, sevinirlerdi. Şehit olduğu için mertebelerin en yüksekleridir. Hazreti Hamza da şehitlerin seyyididir. O da e, en yüksek mertebede olan e, Peygamber Efendimiz onun şeyine üzüldü. E, hıçkırarak ağlamıştı. Ama daha sonra her sene yahut her vakit e, ağlayıp e, dövünmedi, şey yapmadı. O Peygamber Efendimizin bizim örneğimizdir. Başka kimse örneğimiz değil. Peygamber Efendimizin yaptığını yapacağız. Sünnet odur. Allah'ın sevdiği şey odur. Allah hepimizi doğru yoldan ayırmasın. Onların e, şefaatine nail etsin bizi inşallah. Onlarla beraber olalım. O hak yolda olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.